Evet, Çapa T V'ye hoş geldik. Neredeyiz? CapaMag T V'deyiz. Nereden ulaşıyorsunuz? YouTube kanalından ulaşıyorsunuz. Ve e, geçen hafta yayınlanmadı programımız. Niye? Benim vaktim yoktu, buranın vakti yoktu ama bir sürü gelen mesajlar var. İlk önce numaramızı tekrar edeceğim size. Çünkü ben e, numarayı ezberliyorum, sonra unutuyorum. sıfır beş yüz otuz yedi dokuz yüz elli beş altmış dört sıfır bir'den bize her hafta yolla, o yollayabilirsiniz. Çarşamba günleri saat on sekizde yayınlanacak diyorum. Evet, ilk izleyicimiz dört Nisan Cuma günü yollamış bize. Ne yollamış hemen bakıyorum. Çok yollamış ve çok kızanlar var. Hepsinden de özür diliyoruz. Emine Hanım, ben Buket sıfır bir sıfır dokuz yetmiş sekiz doğumluyum. Rüyamda üç aydır küs olduğum, sevdiğim adamı görüyorum ve bir türlü e, ortak noktada bir araya gelemiyoruz demiş. Mevlüt para vermek istiyor vesaire şey. Rüya çok uzun ama e, şöyle söylemek istiyorum Buketciğim. Bu adamla aramızda bir türlü oturtamadığımız dengeler var. Aslında sen onunla evlilik ve gelecek planı yapıyorsun. Anlattığın ve e, okuduğum rüyaya göre. Kader yapınızda birleşmeler var ama şehir ya da belli noktalarda diyalog probleminiz var. İlk önce bunların oturması lazım. Gerçekten sen de onu, o da seni seviyor ama evlilik için iki bin on sekiz doğru kaderiniz. Anlattığınız rüyaya göre iki bin on sekiz doğru kaderiniz olduğu için hiç endişe etmenizi istemiyorum. Ee, bir de şöyle bir şey var. Ee, iki buçuk aydır birbirinize adım atamıyorsunuz ya. Aslında her iki tarafta evlilik sorumluluğu almak istemiyor. Sen evliliğe hazırsın ama hayatındaki insan evliliğe hazır olmadığı için ciddi anlamda korkuları var. Bu korkuları yenecek ve kader çarkınız birlikte diyorum. Ve mutlu bir evlilik yapacaksınız Buketciğim ve bir kız çocuğun. İş problemlerin var Buketciğim senin. İlk önce bu yılın Haziran sonuna kadar işle alakalı aksilikleri toparlayıp kendine gelmen lazım. Seni çok öpüyorum. on bir sıfır dokuz yetmiş sekiz Buketciğim sevgiler. üç aydır da küsmüş erkek arkadaşıyla. Yani barışıp gelecek hayatınız var diyorum ama başka kısmetlerin de var. Ben olsam başka kısmetleri de değerlendirirdim bacım diyorum. Seni kocaman öpüyorum. Yani Buket'e sevgiler dedim bile. İzmir'den selamlar ablacığım. Lütfen okuyun. Ben Elvan demiş. on Ekim bin dokuz yüz seksen üç doğumluyum. İki kızım var. Evliliğim ve maddi ve manevi sıkıntılar çekiliyor, çekiyorum. Rüyamda kendimi Almanya'da görüyorum. Aralık aralık geziyorum. Sokak sokak yani ara ara gezdiğini söylüyorsunuz. E, semtin sokağına benzediği vesaire şey. Vodka uzatıyorlar bilmem ne. Çıplak bir adam görüyorsunuz vesaire şey vesaire. Poposuz vesaire. Genelde çıplak rüyada görmek Ee, yaşadığınız evlilikte e, dışarıdan gelen yani laf, dedikodu ya da söylentiler diyoruz buna. Evliliğinizi karıştıran akraba olabilir, kayınvalide tarafı ya da sizin tarafınızda bazı sıkıntılarınız var. Bir sene daha sıkıntılarınız devam edecek. iki bin on sekiz Nisan'dan sonra yavaş yavaş iyileşme noktasına geçiş yapacaksınız. Çünkü bir de maddi beklentileriniz ve borçlarınız var. Özellikle iki bin on altının büyük bir ihtimal Temmuz ayından bu yana çok büyük sıkıntılar yaşadığınız için üst üste biriken maddi evreler var. Bunlar toparlanacak. Çocuklarını burada büyütmek istemiyorsun. O yüzden acayip takıntılısın. Başka bir ülkeye gideyim düşüncen var. İki kızının geleceği parlak. Özellikle küçük kızın çok yaratıcı zeka. Büyük bir ihtimal ismini yazmamışsın ama sesin senin Elvan on Ekim bin dokuz yüz seksen üç doğumluyum diyorsun ya. Kızın da büyük bir ihtimal aslana daha yakın bir enerji olarak hissediyorum. Estetik cerrah, doktor, yani bu tarz yetenekleri var. E, büyüğün de dikkat etmemiz gereken göz hassasiyeti, kulak hassasiyeti, alerjik problemi olabilir ama çocuklarla ilgili hiçbir şey yazmamışsın. Gelecekleri güzel, aydınlık. Sadece bir yıl eziyet kampındasınız. Sonraki dönemler eviniz, düzeniniz, her şeyiniz aydınlıkta olacak. İzmir'e kucak dolusu sevgiler. Hatta dün sallanan bir deprem problemi vardı. İnşallah bir daha deprem olmaz ama Türkiye'de bazı depremler bekliyoruz. E, hazırlıklı olmamız gerekiyor ama çok yoğun şekilde zarar verecek değil ama Türkiye'nin ve dünya genelinde büyük kıyametler var ama Türkiye bu aralar hafif hafif sallanacak. Evet, günaydın. Sizi tekrar görmek çok güzel. Tuğba Begüm, yirmi altı Eylül bin dokuz yüz doksan beş doğumluyum. Görüşmediğim, bana hata yapan bir arkadaşım rüyasında görmüş. Gelin çiçeği benim evime göndermişti vesaire ve öldüğünü söyledi rüyasında vesaire vesaire şeyler. Tuğba Begüm, şöyle söyleyeceğim hayatım, duygusal boşlukların çok fazla var. Özel hayatınla ilgili oturtman gereken bir denge var ve acayip kinci ve inatçı bir yapıya sahipsin ve öfkeni kontrol edemiyorsun. Her şeyden önce senin öfkeni kontrol etmeni ve sağlıklı bir kariyer için yabancı dil aksanını toparlaman gerektiğini, iyi bir döneme giriş yapacaksın ama Eylül, Ekim senin şans kapılarının en bereketli noktası olacak diyorum. Tuğba'cığım seni de öpüyorum. Nereden yazıyorsun bilmiyorum ama CapaMag T V'de mutlaka bizi izleyeceksin diyorum. Dedim bile vallaha. Ee, İrem Güzel yirmi sıfır sekiz bin dokuz yüz doksan sekizliymiş. Aa, on sekiz yaşında. Üniversite sınavı sonuçlarımı ilk sonucumda sevindim, ikinci sonucumda üzüldüm. Evet, üniversite sınavının ikinci sonunda üzü, e, sevin, üzüldüğünü görmek iyi nokta ama senin istemediğin bir bölüm e, tercihin olacak. Bir dahaki tercihinde ikinci tekrar üniversiteye girmek isteyeceksin. Tekrar üniversiteye girmek istediğinde doğru tercihini yakalamış olacaksın ama Bana göre hayatım Haziran'da başaracaksın ama kendi istediğin tercih gibi gözükmüyor. O yüzden bir dahaki sene hazırlan. Altyapında bu konuda kuvvetli. Hafif kumral bir enerjim var İremciğim, aldığım doğum evrene göre yirmi sıfır sekiz bin dokuz yüz. Biraz cildinde hassasiyetler olabilir. Ergenliğin verdiği bir kaşıntı olabilir. Lütfen cildinle fazla oynama. Dudakların çok güzel. Dudakların yeterli. Cildine fazla yüklenmeni istemiyorum. Evet, biz neredeyiz? CapaMag T V'deyiz. Bize nereden ulaşıyorsunuz? YouTube kanalımızdan ulaşıyorsunuz. YouTube kanalımıza nasıl ulaşıyorsunuz? YouTube'a girerek <laughs> ulaşıyorsunuz. Başka türlü. Numaramız sıfır beş yüz otuz yedi dokuz yüz elli beş altmış dört sıfır bir'den. Siz mesajlarınızı bu noktada bedavadır. Herhangi bir ücret alınmamaktadır. WhatsApp'a rüyanızı, isminizi, neyi merak ediyorsanız yazarsanız biz de bir şekilde size yardımcı olacağız. Yani elimize geldikçe tabii çok insanlar var. Sakın kızmayın, kavga etmeyelim birbirimizle diyorum. Şimdi rüyasına Feride Ar on dokuz sıfır altı bin dokuz yüz yetmiş sekiz, yetmiş sekizler kaç oldu? otuz yedi otuz sekiz oldu galiba. Rüyamda yüksek semana şeklinde dön. Semazen şeklinde dönmek dininizle alakalı kaygılarınızın ve endişelerinizin olduğu ve inandığınız şeyler çok kır, kırılmış olduğu için duygusal hayatınızda ve maddiyat hayatınızda hani Rabbimle olan evrenizde bir boşluk oluşmuş. Rabbimle olan evrenizdeki boşluğu doldurmanız gerekiyor. Doldurduğunuz takdirde inanılmaz derecede güzellikler başlayacak. Özellikle de şöyle e, Ferideciğim, ismin çok güzel, her şeyden önemlisi. Ar soyadına sahipsin. Ar aslında aydınlanmadan gelmedir. Bana göre senin dört yıllık bir eziyet kampın varmış. Bu kamp döneminden çıkış yapıyorsun. Yıl biterken de maddi manevi büyük aydınlanmaların söz, sadece inançlarını toparlayıp tekrar Rabbimle olan enerjine geri dönmen gerektiğini düşünüyorum. Neredeyiz? Biz CapaMag T V'deyiz. Nasıl ulaşıyorsunuz? YouTube kanalından direkt giriyorsunuz. CapaMag T V yazıyorsunuz ve bize ulaşıyorsunuz. Emine Hanım merhaba. Sizi ta Flash T V çıktığınızdan beri takip ediyorum ama size hiç soru sormak nasip olmadı. Bugün inşallah ilk defa olur. Boğa burcuyum. İşe girmek istiyorum ama bir türlü olmuyor. Girecek miyim? Beni neler bekliyor? Sevgiyle kalın. Heyecandan e, ismisi Emel'miş. Kendi ismini. Emel'cim şöyle söyleyeceğim sana. E, özellikle yirmi altı Nisan yetmiş beş doğumlusun. Tamam. E, yetmiş beşliler ve yetmiş altılar aslında yeniden doğuş dönemi. yetmiş üç, yetmiş dört, yetmiş beş, yetmiş altı. Yani dönüm noktası ve aydınlık noktaya giriş yılları. Yatırım, iş, ne problem yaşıyorsanız bu iki bin on yediyi bir bitirmeniz gerekiyor. iki bin on yedi bit, yani aslında iki bin on yedi yirmi bir Aralık itibariyle bitiyor. iki bin on yedi yirmi bir Aralık itibariyle maddi değişimler ve iş hayatınızda oturtamadığınız dengelerin oturma dönemi olacak gözüküyor. Ee, ve uzun yıllarda maddi süreci en iyi şekilde kullanacaksınız. Hatta yatırım vesaire şey yapacaksınız. Bence sorununuz özel hayatınız. Bence bu özel hayatınızı oturtmanız gerekiyor.
Ee, bir de şöyle söylüyorum, her sabah Ayetel Kürsü'yü bir suya, bir bardağa okuyup içerseniz içinizdeki böyle daralmalar, uyku problemleri, tedirginlikler ve kaygı ve bilim, bir ölüm arkasından doğan bir kaygınız çok fazla var. Bunu yenmeniz gerektiğini düşünüyorum. Size de sevgiyle kalın Emel Hanımcığım diyorum, dedim bile. Evet, biz neredeyiz? CapaMag T V'deyiz. Ee, bir izleyici daha alıyoruz. Sonra programı kimi alsam acaba diyorum. Sırayla devam ediyorum. Emel'i okudum. Hemen merhaba Emine ablacığım yazmış. Ben Didem, sekiz Ekim bin dokuz yüz doksan beş doğumluyum. Memleketimde çok uzak bir ülkedeyim. Bir yaşında bir kızım var. Eşim yabancı. Türkiye'ye daha yakın bir ülkeye taşınmak istiyoruz. Mümkün olacak mı? Bir de iş durumumuz ne olacak? Teşekkür ederim. Özellikle e, Türkiye'ye daha yakın bir noktaya taşınmak istiyorsunuz ama bu iki bin on dokuz yılı sizin için daha hayırlı ve daha aydınlık olacağını görüyorum. Bir evlat daha sevinci yaşayacaksınız. Eee E, Türkiye'ye yakın, yani iki bin on sekiz bittikten sonra Türkiye'ye de gelebilirsiniz. Çünkü Türkiye iki bin on sekizden sonra çok bolluk ve bereket evresine girecek ama iki bin on sekizin bitmesi gerekiyor. İstediğiniz şeyler mümkün olacak ama e, siz aceleci değil sabırlı bir insansınız. Çok şeyin de mücadelesini vermişsiniz Didem Hanımcığım hayatınızla ilgili. sekiz Ekim hem denge hem dengesizliktir biliyorsunuz. Havanın verdiği bir kaos yaşarsınız ve hiçbir şey düz-, düz-, düzelmeyecek diye düşünüyorsunuz. Bence sizin düzelme döneminiz başlayacak. Türkiye'de dönmek istiyorsanız iki bin on sekizden sonra Türkiye'nin her toprağı rahat ermiş olacak. Rahat rahat gelebilirsiniz diyorum. Neredeyiz? CapaMag T V'deyiz. Neredeyiz? YouTube'dayız. Evet, beşinci bölümü çektik. altıncı bölümde görüşmek üzere diyorum. Sevgiyle kalın.